Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar. General Mobile G M sekiz batarya değişimi yapacağız. Batarya değişimi yapmadan önce telefonumuzun sim kart aparatını yerine çıkaracağız. Sim kart aparatını yerine çıkarmak için gereken iğne şöyle bir sim açma iğnesi. Telefonumuzun sim aparatını yerine takarak sim kart aparatımızı çıkarıyoruz. Altta sokette, soket girişinde gördüğünüz gibi iki tane cıvata var. Bu cıvataları sökmeniz gerekiyor. Bende cıvatalar olmadığı için müşterimiz daha önce başka bir yer açtırdığı için veya başka bir cıvatalar düşmüş olabilir. Hakkını yemeyelim. Tırnak veya kenarları da şöyle çelik, çelik veya tırnak açmamız gerekiyor. Ben tırnakla açıyorum. Daha güvenilir. Demir, eğer bir yere demir temas ederse arkadaşlar bilginiz olsun, şase yapar. Eminim şase yapar. İşte sonra ah keşke yapmasaydım falan demeyin. Gördüğünüz gibi bataryamız bu arkadaşlar. Bataryamızı içine çıkarabilmek için şöyle gördüğünüz gibi cıvatalar açıyorum. General Mobile G M sekiz dair bütün videolar kanalımızda mevcuttur. Hepsini A'dan Z'ye kadar izleyebilirsiniz. Bütün videolar eğitim amaçlıdır. Ve web sitemizde Kazganlar dükkanında bütün parçalarını temin edebilirsiniz. İlk öncelikle sim kartını daha sonra çıkarttıktan sonra arkadaşlar telefonumuzun arka kapağını sensörünün parmak izi sensörünü şöyle yukarı kaldırıyorum. Daha sonra şurada gördüğünüz gibi bataryanın film girişi. Telefonumuzun batarya kısmında şurada iki tane bant var. O bantla çıkarak telefonunuzu daha rahat açtırabilirsiniz. Bataryasını, bataryaya herhangi bir zarar gelmeden. Bizim batarya değişmiş daha önce. Değiştiği için şey yok. Ben arkasına yeni bir bant yapıştıracağım. Çünkü telefon işte yere düşer falan çıkar, gerek yok. Makasımız olmadığı için şurada bir şey buldum. Bulduk artık. Bantları şöyle yapıştırın. Çıkarırken sıkıntı çıkarma, çıkarırken zorluk çıkarmayın diye.
Evet. Gördüğünüz gibi kitap gibi oturdu. Tekrar batarya soketini yerine takarak daha sonra parmak izi sensörümü takıyorum. Civatanı yerine takıyorum. Arka kapağımı yerine takarak sim kart aparatını takıyorum gördüğünüz gibi. Evet. Daha sonra cıvatanımızı takarak soket girişindeki cıvatalarımızı videomuzu sonlandırabiliriz. Arkadaşlar, böylece bir videonun daha sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.